Merhaba arkadaşlar, ben Nur. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine birbirinden ilginç bilgilerle karşınızdayız. Öyleyse hemen anlatmaya geçelim. Tunguska Olayı, İnsanlığın kaydettiği en güçlü meteor olayı. 30 Haziran neden Asteroit Günü olarak kutlanıyor? 30 Haziran 1908 sabahı saat 7 civarında Baykal Gölü'nün kuzeybatısında yaşayan Sibirya üstünde uçan neredeyse güneş kadar parlak, mavimsi bir ışık sütunu gördüler. Yaklaşık 10 dakika sonra doğudan kuzeye doğru yayılan top atışına benzeyen sesler duyuldu. Bu gürültüleri insanları yere seren ve yüzlerce kilometre uzaktaki evlerinin pencerelerini kıran bir şok dalgasını izlediler. Bazıları patlama ışığı gördüklerini de iddia ettiler. Sesler olay yerinden 1200 kilometre uzaktan bile net bir şekilde duyulmuştu. Avrupa'daki çok sayıdaki merkez bu şok dalgalarını tespit etti. Birkaç gün boyunca Avrupa semalarının gömüşünü parlak bulutlar, renkli gün batımları, geceleri de garip ışıklar gözlemlendi. Amerika'da bir ay boyunca atmosferdeki fazla tozdan ötürü atmosferin ışık geçirgenliğinin düştüğü belirlendi. Söz konusu olay Tunguska taygasında gerçekleştiği için Tunguska Olayı olarak anılır. Olay Rus basınında dünyaya bir meteor çarpması ile olarak sunulurken Avrupa basını olay büyük bir volkan patlaması olarak yorumlandı. Sibirya'daki koşullar ve Rusya'daki iç karışıklıklar patlamanın araştırılmasına engel oldu. Son günlerde kimsenin dilinden düşüremediği asteroid haberlerinin sebebi anlaşıldı. Araştırmacılara göre 1908 yılından beri en büyük asteroid tehlikesiyle karşı karşıyayız. İnsanlığın yeni odağı uzay, şu an için tek yuvamız olan dünyayı tehdit etmeye devam ediyor ve görüyoruz ki dünyamızı yok etme tehlikesi bulunan asteroidler uzayda sürekli çarpışma halindeler. Stephen Hawking'in de dediği gibi asteroidlerin dünyayı yok etmesi kaçınılmaz bir şey. Bu zamandan önce dünya bulunmalı ve insanoğlunun yaşamını bu şekilde devam ettirmeliyiz. Queen Üniversitesi Belfast araştırmacısı Alan Simmons, dünyanın kesinlikle asteroidle vurulacağı konusunda uyarıyor. 1908 yılında Rusya'nın Sibirya'daki Tunguska bölgesine çarpan göktaşına benzer bir olayın yakında yaşanacağını bekliyor. Bu olay büyük bir ormanı tamamen düzleşmiş ve birçok binaya hasar vermişti. Neyse ki düştüğü yerden dolayı insan kaybı kayıtlara geçmemişti.
Böyle bir göktaşını şehirlere düşmesi nükleer bomba etkisi yaratacak kadar büyük bir gücün ortaya çıkması anlamına geliyor. Şimdi gelelim Tunguska olayının detaylı bilgilerine ve tarihteki önemine. Her ne kadar dünya tarihinde çok ama çok daha büyükleri yaşanmış olsa da insanlar tarafından bugüne dek gözlenebilen ve kayıt altına alınabilen en büyük asteroid çarpması 30 Haziran 1908 günü sabahında Sibirya'da gerçekleşti. Günümüzde Tunguska olayı olarak bilinen bu olayın yıl dönümü olan 30 Haziran'ı Asteroit Günü olarak kutluyoruz. Doğu Sibirya'daki az nüfusa sahip ücra bir bölge olan Krasnoyarsk Kray'de meydana gelen bu patlama sonrasında bir krater oluştuğu gözlemlenmesine rağmen bu olaya çarpma olarak sınıflandırılıyor. Yapılan son araştırmalara göre dünya yüzeyinin 5-24 kilometre kadar üzerinde patlayan asteroidin 50-190 metre büyüklüğünde olduğu ve atmosfere 54.000 kilometre saniye gibi bir hızla girdiği öngörülüyor. Bu olay sonrasında yaklaşık 185 Hiroşima atom bombasına eşit miktarda kabaca 3-30 megaton enerji açığa çıktığı hesaplanıyor. Bir diğer deyişle bu patlama büyük bir şehir üzerinde, mesela New York şehri veya İstanbul'da yaşanacak olsaydı şehrin tamamını yok edebilirdi. Yere bile çarpmayan bu asteroidin etkisiyle en az 5 büyüklüğünde depremler yaşandığı düşünülüyor. Ancak o dönemde o bölgede çok az kişinin yaşanmasından ötürü Tunguska olayı bu kadar büyük bir yıkıma neden olmadı. Patlama bölgede bulunan yaklaşık 30 insandan en az 3'ünün ölümüne, 2000 küsür kilometrelik alanda 80 milyon kadar ağacın devrilmesine ve hasar merkezine yakın 200 kilometrelik alandaki ağaçlarda radyasyon yanıklarına sebep olmuştur. Aşağıdaki figürde devrilen ve radyasyon yanıkları görülen ağaçların ve bu yanıklara sebep olduğu orman yangınları yüzey alanları karşılaştırılıyor. Bunlara ek olarak Asya ve Avrupa'nın çeşitli yerlerinde sismik dalgalar ve düşük frekanslı ses dalgaları tespit edildi. İrlanda'ya kadar gece parlayan bulutlar gözlendi. Bu tür bulutlar insan yapımı roketlerin uzaya çıkışı sırasında da gökyüzünde görülmektedir. O yıllarda Sibirya'nın ücra köşelerinde ulaşmak hayli hayli zordu. Bu nedenle bölgeye ancak 1927 yılında Leonid Kulik önderliğinde bir Sovyet ekibi ulaşabildi. Ekip yapılan keşifte yerli halkla görüştü ve ağaçların devrildiği alanı inceledi. Kulik'in konuştuğu yerliler ilk başta ona patlama ile ilgili bilgi vermekten çekildi. Çünkü bu olayın dünyayı ziyaret eden ateş ve gök gürültüsü tanrısı Okda'nın bölgeyi lanetlemesi sonucu yaşandığını düşünüyorlardı.
Daha sonra yapılan bir röportajda patlamaya tanık olan bir görgü şahidi yaşananları şöyle tanımlıyor: "Gökyüzü ikiye ayrıldı ve orman ateşle kaplandı." Yapılan incelemelerde 2150 kilometrelik bir alanda adeta bir kelebeği andıran bir hasar oluşumu tespit edildi. Bu kelebeğin kanat açıklığı 70 kilometre kadardı ve vücut uzunluğu 55 kilometre civarındaydı. Sonraki 10 sene boyunca yapılan incelemelerde asteroid tarafından oluşturulduğu düşünülen 10-50 metre büyüklüğünde düzinelerce delik bulundu. Ancak bunların gerçekten de asteroid tarafından oluştuğu tartışmalıdır. 1938 yılında bölgenin gökyüzünden çekimi yapılmıştır. Bu işlem sırasında çekilen 1500 kadar negatif fotoğraf, her biri 18'e 18 santimetre karedir. 1975 yılında Sovyetler Birliği Bilim Akademisi Meteorit Komitesi Başkanı Yevgeny Krinov tarafından ateş alabilen nitrat filmlerin yok edilmesine yönelik bir çabanın parçası olarak yok edilmiştir. Ancak negatiflerden üretilen pozitifler Rusya'nın Tomsk kentinde saklanmaktadır. Dünyayı çarpan bir uzay aracının veya küçük bir kara deliğin patlamaya neden olduğunu savunuyorlardı. Rus araştırmacılar ise ilk gözlemlerinden sonra dünyaya çarpan kuyruklu yıldızın hasara sebep olduğunu düşündüler. Kuyruklu yıldızların büyük bir çoğunluğu buzdan oluşması, bölgede bulunamayan kaya parçalarını açıklar nitelikteydi. Buna göre buz dünya atmosferine girdiğinde erimiş olmalıydı. Daha sonra 1958 yılında bölgeye yapılan başka bir keşifte ise araştırmacılar toprakta çok küçük boyutlarda silikat ve manyetit kalıntılarına rastladı. Analizler bu kalıntıların yüksek miktarda nikel içerdiği ve bu nedenle meteora ait olduğunu gösteriyordu. 2013'te Viktor Kvasnistanya ve ekibinin bölgede araştırmaları sonucunda buldukları kaya parçalarının da meteora ait olduğu saptandı. Çalışmalara rağmen patlamaya bir kuyruklu yıldız mı yoksa bir asteroidin mi neden olduğu kesin olarak bilinemiyor. Bir gezegen bilimcisi olarak David Morrison'a göre Tunguska olayı modern insanlar tarafından tanık olan en büyük kozmik patlamadır. Her ne kadar dünyaya her gün irili ufaklı çok sayıda asteroidler çarptırıyor olsa da istatistiksel analizler bu büyüklükteki bir olayın 300 yılda bir gerçekleşeceğini tahmin etmektedir. Bu nedenle Tunguska dönemimizde yeni asteroidler bulan ve onların yörüngelerini takip ederek dünyaya çarpma tehdidini ortadan kaldırmaya çalışan tüm araştırmacılar için ilham kaynağı olmaya devam ediyor.
Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Eğer bunun gibi videoları beğeniyorsanız ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.